Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Roblox kodları çekiyorum. Ee, Vehicle, Roblox Vehicle Tycoon kodlarını çekiyorum. Ee, bazı kod bazı kodlar geçersiz arkadaşlar. Bunu şimdiden söyleyebilirim. Bazıları da geç geliyor. Ee, tabii ben kodları denediğim için e, geçerli olanları size söyleyeceğim. Geçersiz olanları söylemeyeceğim. Ee, kod kod gire geliyoruz. Bakın şu yıldıza. Üstüne tıklıyoruz. Yıldızın değil de o yazma yerin kod girin üstüne tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar büyük harflerle year yazıyoruz. Y R. Benim yazdıklarımın aynısını yazıyorsunuz. Evet, geçersiz. Neden arkadaşlar? Bu gerçekte geçersiz bir kod arkadaşlar. Geçerli bir kod. bin beş yüz veriyor bu kod. Ben bunu daha önceden yapmıştım. Kusura bakmayın. Ama e, bin beş yüz veren bir kod. Double ön var. Ondan sonra arkadaşlar şöyle hemen double'ye girelim. Ee, bu arada bugün arkadaşlar toplam bu videoyu da atarsam üç video geliyor. Gelmiş oluyor. Hemen pardon abi, bir dakika. Şimdi. Evet. E, doğru yazmış mıyım? Evet, doğru yazmışım. Şimdi bunu şey yapıyoruz. Arkadaşlar double de geçerliydi. Ben bunu kullandım. Heh, şimdi denemediğim kodlara geliyorum. Ee, arkadaşlar büyük harflerle e, school yazıyoruz. Bir dakika, sinek gitmiyor. School. Evet. E, bunu ekliyoruz. Evet, geçersiz demek ki bu olmuyormuş. Ama arkadaşlar dediğim gibi year ve double geçerli. Şimdi Halloween yapıyoruz. Hı hı. Evet, yazdım arkadaşlar. Aynısını yazıyorsunuz benim yazdığımda. Evet, giriyoruz. Geçersiz demek ki bu da geçermişmiş. Allah Allah. Tamam arkadaşlar, son kodumuza giriyoruz. Turkey. Turkey. Evet, girdim. Artıya basıyoruz. Evet, bu da geçermiş. Allah Allah arkadaşlar, demek ki e, geçersiz kodlar da varmış, geçerliler de varmış. Ama year'la double demek ki geçerliymiş arkadaşlar. Bunu öğrendik. Neyse arkadaşlar, e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, Gerçekten kanalımızın ilerlemesi gerek arkadaşlar. Kanalın ilerlemesi gerek. Şu kanalı bir otuz abone yapalım değil mi arkadaşlar ya? Hadi arkadaşlar, size güveniyorum ya. Hadi arkadaşlar. Bir tane e, klonotik videom vardı. E, bir iki ay önce ya da daha da olmuş olabilir. Bilmiyorum ama ona yüz üç görüntülenmesi var videonun. Size çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, ya arkadaşlar e, kanala abone olursanız çok sevinirim ya arkadaşlar. Hadi. Siz abone olursunuz hadi arkadaşlar. Abone olun kanala ya. otuz abone olalım arkadaşlar. Abone artık ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.